Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Royal Pass, m10 Royal Pass ne zaman gelecek ve ödüllerini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şuradan RP'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. RP'ye tıkladıktan sonra şurada alt tarafta okla göstereceğim. Bu arada 19 4 19 yazıyor. 19'un 4. ayın 19'unda yani. 4. ayın 19'unda bu Royal Pass'ımız bitiyor arkadaşlar. Diğer Royal Pass'ımız da hemen ertesi gün saat sabah 5'te geliyor bilginize. Şimdi ödülleri gösterelim arkadaşlar size. Gelen garanti 1 ve 50 seviye arasındaki gelecek ödülleri göstereceğim. Videoya girmeden önce arkadaşlar bu videomuza beğeni atıp yorum atmanız da güzel olur arkadaşlar. Eleştirebilirsiniz. Sorun yok. Yorum atın yeter ki destek çıkın arkadaşlar. Beğeni atmanız, yorum atmanız, abone olmayan arkadaşlar da sizden ricam abone olursa çok sevinirim. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Burada öncelikle M10 Royal Pass başlangıcımızda şöyle bir girişimiz var arkadaşlar. Şöyle kaç UC olacağını gösteriyor zaten normal standart bir şekilde. Her zamanki sezon gibi böyle başlangıcı var tabii ki de. Arkadaşlar birinci seviyede böyle bir akrep desenimiz var arkadaşlar. Royal Pass almayan kişiler için de 5 adet premium sandık parçacığı veya herhangi bir parçacık veriyor. Ve tabii ki de Royal Pass alan arkadaşımız için böyle pembe kıyafetimiz olacak. Evet, şöyle bir pembe kıyafetimiz oluyor. Güzel bir kıyafet. Beğendim. Farklı, güzel. Aynı akrep desenine uyumlu bir kıyafet olmuş açıkça söyleyeyim. Hemen hızlı bir şekilde geçerse çok iyi olur. 250 puan veriyor ikinci seviyede. Her sezon olduğu gibi 5. seviyede de böyle bir gözlük ve saç var arkadaşlar. Kafalık yerine geçiyor. Hem saç hem de gözlük arkadaşlar 5. seviyede alıyoruz. Önceki şeyde göstermiştik zaten. Videomuzda böyle kıyafetlerin geleceğini. Şöyle bir çantamız var arkadaşlar. Güzel bir çanta. Zaten bunları biz gösterdik dediğim gibi. Ayrıyeten de ben hangi seviyede olduklarını gösteriyorum.
Şöyle bir tane de 15 seviyede herkesin alabileceği bir emojimiz var arkadaşlar. Emojimiz baya güzel, eğlenceli bir emojiye benziyor. Hop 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 hop. <laughs> Güzel bir emoji arkadaşlar. Herkese hayırlı olsun. Şöyle bir avatarımız var arkadaşlar. Şöyle bir çanta süslememiz. Çanta süslemelerini hiç sevmiyorum ya. Bilmiyorum, benim şeyime uymuyor. Zevkime uymuyor. Yani boş bir şey. Bence hiç koymasınlar daha iyi. Bomba koysunlar onun yerine. Sis bir şeyler, molotof falan koysalar daha güzel olur diye düşünüyorum. Ondan sonra şöyle bir 20 seviyede paraşütümüz var arkadaşlar. Böyle bir paraşüte sahip oluyoruz. Ve hemen sonra bombamızı gösterecek arkadaşlar. Hızlı geçerse daha iyi olur aslında ya. Sizi de bekletmek istemiyorum. Şöyle paraşütümüzü gösteriyor. Bombamız da arkadaşlar şöyle çok şahşahlı bir bomba. Çok ya, ben böyle süslü püslü bombaları sevmiyorum açıkçası. Tek renk böyle. Aslında her bomba böyle RP aldığımızda ölüm mesajlı olsa güzel olur aslında. Şöyle bir şalımız var arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir 25 seviyede kıyafet veriyor. Bu kıyafet herkes sahip olacak arkadaşlar. Royal Pass almayan arkadaşlarımız da sahip oluyor ücretsiz bir şekilde. Ondan sonra 30 seviyede şöyle bir 60 UC indirimimiz var. Royal Pass gelecek sezon için şöyle bir uçak kaplamamız var. Uçak kaplaması yine her sezon gibi fazla detaylı bir uçak kaplaması olmuş. Fazla detaylı uçak kaplamalarını sevmiyorum. Yine de güzel arkadaşlar. Şöyle bir emojimiz var arkadaşlar. Emojiyi de şu anda gösterecek. Evet, şöyle bir Royal Pass alacak kişiler için güzel bir emoji var. Kısa sürüyor. Destansı bir emoji. Vallahi ne yapacaklarını şaşırdılar açıkça söyleyeyim. Şöyle bir M16 desenimiz var. M16 desenimiz çok iyi değil. Çok kötü de değil. Sanki geçmiş sezonlarda gelmiş bir M16 desenine benziyor.
Geldi ya, bu M16 deseni geldi. Adım gibi biliyorum. Geldi bu M16 deseni. Şöyle bir AK'miz var arkadaşlar 40 seviyede. Güzel. AK vermeleri güzel olmuş ya. AK deseni, M7 deseni abi, bu tür silahların desenleri kolay kolay bulunmayan desenler. M4 deseni. Bunları versinler yani. İşte hani M16 deseni falan beğenmiyorum ya. Yani böyle güzel silah desenleri verseler güzel olur aslında arkadaşlar. Şimdi diğer silahlar benim gözüme iyi gelmiyor açıkça söyleyeyim. Tekrardan söylemiş olayım size. Şöyle bir 50 seviyede böyle bir destansı kafalıkla ve kıyafetimiz olacak. 2 adet destansı alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, sevindim bu duruma açıkça söyleyeyim. Çok güzel bir kıyafet arkadaşlar. Beğendim. Kötü değil. Kafalık olmasa daha güzel olacak. Kafalık yerine başka bir şey kullanırım. Seti kullanacağım ben. Kafalık yerine başka bir şey kullanacağım. Aa, bu ne kıyafeti acaba? Şöyle bir kıyafet de var arkadaşlar. Ne kıyafeti oluyor bilmiyorum. Şöyle bir SKS. M10'da gelecek bir SKS. Kaplamamız da var. Farklı. Söyleyeyim. He, sandıkta geliyor. He. Sandıkta da böyle şey geliyor arkadaşlar. SKS ve kıyafet geliyor arkadaşlar. Sandıkta alabiliyorsunuz. Şöyle saç da var. Bu arada bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizden ricam abone olup bu güzelim videoya güzel bir beğeni atmanız ve istediğiniz videoları yorumlarda belirtmeniz. Başka bir isteğim yok arkadaşlar. Emeğimizin karşılığını bu şekilde alabiliriz arkadaşlar. Sizden ricam da eğer bir hatamız varsa belirtmeniz arkadaşlar. Hatalar her zaman olur. Önemli olan düzeltmek arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.